Oğlum bu ne?
Abi çok kötü.
Bayağı şanssızız şu anda. Bir tane daha gönderiyorum dostlar.
Ver lan silahı.
Aa, uçma şeyini verdi lan.
Aa, planörü verdi.
Tamam.
Ne yapacaktık?
Şu mücevher takasına gireceksin.
Harbiden.
Onu alacaksın. Sonra silah çekeceksin.
Ver hocam silahı. Yedi sar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Bir tane de kalsın şu anlık.
Bir tane kalsın şu an, evet. Alt taraftan şey veriyor muydu?
Mumya vermiyor.
Ha.
Oo, 3 malzeme çok iyi.
3 malzeme. Sen de 50-50 gidelim. Bir 50 sen, bir 50 ben.
Tamam, bastım geçe. Aha.
23 ne ya?
23.
Ne verdin lan? Aa bu güzel, bunu istiyordun.
Aa, planörü verdi. Evet bu güzel abi.
Bu güzel arkadaşlar harbiden.
Çok iyi.
Bu arada sandık gelirse zaten orada artı yazmıyor.
Evet.
Oradan arkadaşlar yani info yemeden şaşırabiliriz. Bir tane tekrardan geçsiz. Oğlum.
Aa verdi. Verdi verdi verdi.
Oo verdi, vallahi verdi lan.
Oo çok iyi abi ya.
Vallahi verdi.
Vallahi verdi ya. Abi ya. Bunu paylaş abi bunu.
Kardeşim rahat olacaksın.
Paylaş onu vallahi. Ne yazacağım abi?
Bronzil hatırası.
Vallahi geldi. Aa yüklendi. Tamam tamam.
Tamam. Ya şu X-Suite'i versin de bir şeyi deneyelim kalanını.
Aa evet.
Nadire deneyelim.
Aha verdi vallahi. Çok iyi ya.
Oğlum her şeyi ben çıkardım.
Bu ne abi? Her şey buraları çıkartıyor abi.
<laughs> Güzel.
Tamam.
Gayet iyi.
Şimdi bunu da aldık abi. Oy. Ver hocam şunu da. O zaman ben setleri alayım abi, destansları.
Setleri al.
Değil mi?
Tabii.
500 destansıya da <laughs> gidiyoruz da bir yavaştan. 300 330 destansı falan oldu abi bende galiba.
Tamam o zaman her türlü set.
Değil mi?
Tabii destansı her şey almalısın.
Bunları da aldık.
Hala da 800 para var.
Harbiden.